Okan Buruk'un Galatasaray YouTube hesabına yaptığı açıklamaları ekranlarınıza getirdik sevgili izleyenler. Singo ile başladı. Milli maç dönüşleriyle ilgili, o sakatlıklarla ilgili bilgileri verdi. Evet. Zaten bitirirken de yine Singo'ya vurgu yaptı. İki karşılaşmada Başakşehir ve Bodo Glimt karşılaşmalarında Singo'dan yararlanamayacağız dedi. Üzülmeye ve sevinmeye vaktimiz olmuyor. Maç trafiğimiz çok yoğun ifadesini kullandı. İcardi merak ediliyordu. Son dönemde sözleşme yenilenecek mi diye konuşulan isimlerden biri. Kolay vazgeçilecek bir oyuncu değil. İcardi de kolay vazgeçecek bir oyuncu değil. Ama şu anda bunları konuşmanın gereği yok. Sezon sonuna doğru konuşulur bunlar. Şu an için bunlar Galatasaray'ı karıştırmak için özellikle yapılan haberler. Dolayısıyla taraftarımız da bunlara hiç e, yer vermesin ifadesini kullandı. Oyuncu değişiklikleriyle ilgili vurgusu vardı. Evet, beş e, değişiklik yapabiliyoruz ama oyunu üç kez durdurma hakkımız var. Bazen beni eleştiriyorlar geç oyuncu değiştirdiğim konusunda ama stratejik davranmak zorunda olduğumuz noktalar olabiliyor dedi. Sonrasında e, takımımıza ve oyuncularımıza güveniyoruz. Taraftarımız da güvensin dedi. Hakemlerle ilgili de yavaş oyun oynanmasından onlar da gayet memnun. Biraz hızlandırmamız gerekiyor. Oyun sürelerinin de artması gerekiyor dedi. Son olarak da fikstürden bahsetti. Onu da konuşacağız. Genel olarak benim öne çıkardığım noktalar bunlardı.
Ben birkaç cümle hocamızın açıklamasıyla ilgili e, görüş e, beyan edeyim. İcardi ile ilgili kısmında e, yani Galatasaray e, Icardi'nin e, durumu ile ilgili sezon sonunda malum sözleşmesi bitiyor. Yenilecek, yenilecek mi, yenilenmeyecek mi? E, bunu bu tartışıldığında Galatasaray'ı karıştırmak için cümlesini ben çok kabul etmediğimi söylemek istedim. Neden? Bunu merak eden çok fazla Galatasaraylı var. Galatasaraylı taraftarlar da merak ediyor. Icardi'nin sözleşmesi uzayacak mı, uzamayacak mı? Yani o, o yüzden e, bu da habercilik çerçevesinde haber yapmak, yorum yapmak anlamında da konuşulacak bir konu başlığı. Yani bu, bu konuşulduğunda Galatasaray'ı karıştırmak için konuşulmadığını ben buradan Okan Hocama iletmek isterim. Neden? Bir kez daha söyleyelim. Birçok Galatasaraylı da İcardi kalacak mı, gidecek mi diye merak ediyor. E, o da bir e, o merakı gidermek anlamında bilgi kırıntıları bile bu konuda değerli. Geçtiğimiz günlerde Dursun Başkan'a da bu soruldu. Ee, Ali Sami Yen'in e, ölüm yıldönümüyle alakalı programda. O da şu an için erken ama Ocak'ta bu konu konuşulabilir dedi. Yani Ocak'ta sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyuncunun serbest kalma, daha doğrusu e, başka takımlarla görüşme yapma şansı doğuyor.
Hı. Başka takımla sözleşme imza, görüşme.
O tarihte görüşülebileceğini de ifade etti. E, Okan Hoca da sezon sonuna gönderme yaptı. Ama bu e, İcardi gibi şampiyonluklarınıza doğrudan katkı yapmış bir oyuncunun e, bir sezon, e, daha doğrusu sözleşmesi bittikten sonra kalıp kalmayacağını e, takım taraftarının merak etmesi, onu e, çok doğal, onu haberleştirme veya yorum yapma noktasında olan gazeteciler de e, bunları söyleme, yazma, çizme noktasında da eğer eylem yapıyorsa bu da çok doğaldır diye düşünüyorum. Yani bir e, Galatasaray'ı karıştırma noktasında bir çaba, özel bir çaba zaten yok. E, hocanın söylediği e, sevgili Onur da e, söz almıştı. E, basketbol e, not almıştı. Basketbol koçlarının olaya müdahalesiyle ilgili.
Tam onu diyecek.
Söyler misin tam notunu?
Futbolda transfer dönemi çok zor geçiyor. Keşke basketboldaki gibi olsa. İstediğimizi alabilsek, bonservis yok, bir şey yok. Yani bonservis gibi bir kaygımız yok. Avrupa'da önemli bir lig de yok diyor. Yani Avrupa'da basketbol liglerinden bahsederek ve gülerek ifade etti bunu.
Bir de e, tabii şöyle yani e, basketbolda genelde sözleşmeler bir yıllık yapılıyor.
Hı hı, sezon.
Belki iki yıllık yapılsa bile e, sözleşme fesih bedelleri olabiliyor. Ama basketboldaki sözleşme fesih bedelleri futbol kadar büyük değil. O rakamlar büyümüyor. Ondan dolayı da işte bu fesih bedelleri ya bonservisleri alma noktasındaki çabalar e, da harcanan paralar yüksek olmadığı için çok da göze gelmiyor. Çok da akla gelmiyor.
Evet.
Çok da bilindik değil. E, ama e, sözleşme fesih bedeli orada koç için de eğer isteniyorsa, eğer bir oyuncu isteniyorsa e, alınacak e, oyuncu için e, oynadığı kulübe e, alacak takım belli miktarda bir para ödüyor. O da anlaşmaya bağlı olarak onu da belirttim ama rakamlar çok fazla yükselmediği için çok da fazla gündem olmuyor. Ama genelde de zaten sözleşmeler bir yıllık yapılıyor. Çok fazla olursa işte iki yıllık gördüğümüz olur. Çok nadirdir üç yıllık sözleşme gördüğümüz basketbolda.
Evet. Benim bir notum daha vardı Osimhen'le alakalı. Şimdi uçağının e, kokpit tarafında bir cam kırıldı ve e, çok büyük bir tehlike atlattılar Nijerya kafilesi. Onunla ilgili bir soru geldi. Şimdi oyuncularımızı göndermekte çok korkuyoruz. Gerçekten çok zorlanıyoruz. Sadece uçağının camının kırılmasıyla alakalı değil. Afrika'da oynayan oyuncular için özellikle hem maç sertliği hem de zeminlerdeki o kötü durum bizi kaygılandırıyor dedi.
Evet. Yani e, kulüplerinde, takımlarında Afrikalı oyuncu barındıran tüm takımlar için bu geçerli. E, ama Osimhen gibi ayrı e, hem ekonomik değeri yüksek hem takımına, kulüp takımına katkısı çok yüksek bir oyuncu için e, Galatasaray'ın ve Okan Hoca'nın e, burada biraz daha merak etmesi, tereddüt etmesi e, çok da doğal diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü yüksek maliyet ve katkı alıyorsunuz. E, bu süreci beraberinde gördüğünüzde Osimhen'in oradan gelecek, e, Osimhen'in maçlarını böyle Afrika maçlarını falan ayrı izliyorlardır diye düşünüyorum <laughs> Galatasaray ekibinin. Ama tüm Afrikalı oyunculara sahip takımlar için e, bu da geçerli. Bir de Afrika Kupası var Ocak ayında.
Evet, Ocak ayında bizi bekliyor.
E, Afrika e, e, Kupası var. Tabii Afrika e, Kupası'nda katılacak takımların da e, daha doğrusu ülkelerin e, bizde oynayan oyuncuları da e, o dönemde ne kadar maç yapacaklarsa en azından grup maçları var. Sonrasında işte çeyrek final, yarı final, finalleri sonuna kadarsa kadar giderse de bir aya yakın süre e, kampıyla falan derken bir buçuk aya yakın süre o futbolcudan faydalanamama durumu da var.
Evet.
E, Osimhen'le Nijerya e, birlikteliği anlamında baktığımızda bu dönem
Sonuna doğru Okan Hoca zorlu bir fikstüre girdiklerini ifade etti. dokuzuncu hafta maçında öncelikle Başakşehir deplasmanında olacak Sarı Kırmızılılar. Sonra Şampiyonlar Ligi mücadelesinde evimizde Bodo Glimt'i ağırlayacağız. onuncu haftada Göztepe, on birinci haftada Trabzonspor ve son hafta yani bu bizdeki grafikteki beşinci karşılaşma Ajax deplasmanı olacak. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı karşılaşmalar Bizim için çok daha ayrı gözle izleyeceğimiz mücadeleler. Milli maç gibi izlediğimiz mücadeleler temsilcilerimizin. Dolayısıyla hepsine tekrar bir başarı dileklerimizi iletelim ama kolay da bir fikstürü yok Galatasaray'ın önümüzdeki beş mücadele anlamında.
Evet, beş maçın ikisi Avrupa dediğin gibi sevgili Buket. Biri iç saha, biri dış saha değil mi onların da?
Hı hı, evet.
Evet.
Diğer üç maç yani görece Galatasaray'ın rahatlıkla geçebileceği maçlar. Yani ben Başakşehir olsun, Samsun olsun, Gaziantep mi diyelim?
Trabzonspor.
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 Başakşehir, Göztepe,
Dördüncü.
Evet.
Trabzonspor.
O kadar gözlük takıyoruz yine de okuyamadık ya.
<laughs> Tamam diyecektim.
Gözlük değişikliği.
<laughs> Gözlük değişikliği.
<laughs> Gözlükler.
Evet.
Oyuncu değişikliği gibi gözlük değişikliği yapalım.
E, Trabzonspor'u tabii kolay galibiyet e, sınırına koymayalım ama Galatasaray'ın son dönemde Trabzonspor'la maçları da e, galibiyetle bittiği de bir gerçeği de var ama
Yakın uzak.
Bol gollü, son dakikalarda atılan goller.
e, bol gollü de geçti, evet. E,
Başakşehir'de teknik direktör değişikliğine gidildi. Şimdi hani yeni bir hava ve sonuçta o da bir deplasman. Bilemiyorum. Yani gene Galatasaray için zor bir...
yani ben Galatasaray'ın gücü anlamında baktığımda yine de Başakşehir'i geçebileceğini e, düşündüm, söylemek isterim. Avrupa tarafına biz biraz daha yoğunlaştığımızda e, Avrupa tarafına neden yoğunlaşıyoruz? Bu kadro biraz da Şampiyonlar Ligi için oluşturuldu. Biraz ligimizin üstünde bir kadro. E, Şampiyonlar Ligi'nde ben bir kriter koymuştum. Daha ilk e, Eintracht maçından önce de transferler bitme şeklini aldıktan sonra on iki Eylül'den sonra e, bu kadro, bu takım, bu ekip e, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamalı. En az. Üstüne koyarsa ne mutlu. Yarı final, final, şampiyonluk çok mutlu eder bizi. Ama bu kadronun e, karşılığında en azından bir Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final olduğunu ifade etmiştim. Hatta Kupa ikide oynayan Fenerbahçe'nin bu kadrosunda Avrupa Ligi'nde yarı final. Avrupa Ligi görece Şampiyonlar Ligi'ne göre daha güçsüz olduğundan da yola çıkarak da bu cümleyi söyledim. Yani, e, yani Fenerbahçe daha iyi olur da yarı finale çıkar anlamında değil. Yani görece Şampiyonlar Ligi'nin e, daha kuvvetli bir lig olduğu bilinmesinden, gerçeğinden yola çıkarak e, Fenerbahçe'de bir yarı final e, beklentimi dile getirmiştim. Yani Galatasaray aslında Eintracht maçının ilk otuz beş dakikası dışında o maçta kötü bir performans verdi ama Liverpool maçında tam bir Avrupalı gibi oynadı. Yani nasıl oynanması gerekiyorsa doksan dakika artılarla beraber her saniye üst seviye konsantrasyon, rakibi açıkçası çok da fazla yaklaştırmayan, defans anlamında şimdi Galatasaray hep hücum oynayan, liginde hep baskın oynayan, liginde hep yarı, rakip yarı sahada oynayan bir takım. Şimdi Liverpool'a karşı siz e, Liverpool'un isminden de yola çıkarak baktığınızda belki yarı sahanızda daha fazla kalma durumunda olabiliyorsunuz. Onu ne kadar biliyor, onu ne kadar oynuyor, onu ne kadar bu kadar bu sürede ne kadar oynadı, yani defansta kalma olayını ne kadar oynadı tartışılır. Kaç maç oynadı tartışılır. O da zor bir olaydır, biliyor musunuz? Yani sürekli ofans oynama, ofans. Yani bildiğim oyun kendi oyunum diye bir şey yok. Galatasaray'ın kendi oyunu Biraz daha kendi yarı sahasında kalıp da Liverpool'a karşı e, onu karşılamak mıydı? Hayır. Kendi oyunu bu değil. E, skor avantajını elde ettikten sonra da belki yine çekilme noktasında olmuş olabilir mi? Olabilir ama Galatasaray'ın kendi oyunu o değildi ama Galatasaray onu da oynamaya başardı. O gün için çok ekstra bir gündü. Liverpool maçı tarihe geçecek bir gündü. Hocasından, hocasının oyuncu değişikliklerinden, on birinden yedeklerinden hepsi ki tribün zaten başlı başına tribün maçı da kazanılmasında en önemli etkilerden biriydi. E, o gün Galatasaray tam anlamıyla her şeyle yüzde yüz sınıfı geçen bir maç oldu. E, ha bu konsantrasyonu ve bu üst düzey planlamayı ben inşallah e, bu önümüzdeki Bodo maçında da bekliyorum. Yani Bodo maçı da, Bodo Glimt maçı da buna benzer bir maç seviyesinde olması gerekir. Ama hani biz biraz daha rakip büyükse, ülkesi başat beş, beş başat ligden gelen bir takımsa biraz daha fazla bu yönlere konsantre olabiliyoruz. Bunun karşılığı o gün Galatasaray'da olumlu oldu. Bazen de ters de tepebiliyor ama o konsantrasyonun fazla ve farklı olduğunu görebiliyoruz. Ama Bodo maçı eğer e, Allah korusun farklı bir skorla beraberlik ya da e, yenilgiyle sonuçlanırsa Liverpool'un kazanmasını da e, yani mutlaka üç puan bir gün gelecekse işte Ocak ayında e, bittiğinde lig fayda sağlayacaktır ama o üç puan da bir e, yani başka kötü çöpe de demiyorum, <laughs> demek istemiyorum ama bir yere atmayalım, atılmasın.
Taçlandırmak için bu maçın galibiyeti önemli.
Taçlandırmak için mutlaka bir galibiyet gerekiyor. O yüzden Bodo maçı da e, ekstra önemli maç diye de düşünüyorum. E, aynı konsantrasyon, aynı tribün, e, oyuncuların üst seviye mücadelesi, Okan Hoca'nın kenarda doksan beş yüz dakika neyse e, olaydan kopmaması çok değerli. E, bu maç periyodunda e, Bodo maçının ayrı bir yeri var. Diğer Avrupa maçı Ajax değil mi?
Ajax deplasman.
Deplasman. Ya Ajax deplasmanları aslında Türk takımları için son dönemde çok da keyifli geçmiyor. Ajax'ın e, bizim takımlara karşı bir üstünlüğü de oluyor. E, Hollanda takımlarından ilginçtir bizim e, takımlarımıza karşı e, A Z değil mi? Galatasaray dört tane attı.
Evet.
Aynı A Z e, Fenerbahçe'ye de atmıştı. E, iki bir yenmişti. E, on dokuz yaşındaki Simitlerle, on dokuz yaşındaki işte yirmi yaşındaki çocuklarla e, Mourinho döneminde iki bir kazanmıştı. E, Fenerbahçe'de yenmişti. E, o maçta ayrı bir değer taşıyor. Yani şu anda Galatasaray'ın bu beş maçlık periyotta e, ikisi Avrupa olmak üzere oynayacağı maçlar evet zor mu zor ama ben lig maçlarında bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Trabzonspor iç saha maçı geçtiğimiz yıl üç iki bitmişti hatırlanacağı üzere. Çok e, Trabzonspor'un öne geçtiği, goller buldu, pozisyonlar bulduğu müthiş maç olmuştu ama işte yine Galatasaray galibiyet almayı başarmıştı. Ben o maçı da bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Tabii ki şu anda Galatasaray bir, Trabzonspor iki. Yani buradan da Trabzonspor'a haksızlık yapmayalım. Şu anda iyi bir lig başlangıcı yaptı. Ee, az gol yiyor. E, son iki maçı biraz gollü geçti ama sezonu az gollü maçlarla başlayıp galibiyetlerle başladı. Şimdi yine lig ikincisi, e, üçüncü Göztepe, dördüncü Fenerbahçe diye gidiyor. Trabzonspor'u göz ardı etmeyelim ama her şeye rağmen ben Galatasaray'ın kendi sahasında Trabzonspor'a karşı oynarken favori olduğunu düşündüğümü söylemek isterim.
Yine detaylı konuşacağız ama e, tabii Okan Buruk'un açıklamalarından dolayı programımızın süresi de bir, bir saat kadar kısalmış oldu. Kalan bölümde hem milli takımımızı